Bize markanızdan bahsedebilir misiniz?
Eee, Turyap bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk franchise işletmesidir. Aynı zamanda emlak sektöründeki ilk franchise işletmesidir. Bugün Türkiye'nin kırk iki ilinde, e, üç yüz altmış altı temsilciliğiyle, e, piyasanın tartışılmaz lideridir bu konuda.
Markanın iddiası nedir?
Markamızın iddiası tüm tüketicilere güvenle hizmet vermektir. E, franchise alanlara ise, e, cirolarından herhangi bir pay almadan onlara kazançlı bir ortam sun-, sunmaktır. E, gayrimenkul sektöründe Türkiye'de, e, bilgili, dürüst, e, yetkin kişileri bünyesine toplayıp kaliteli servis vermeye başlayan ilk emlak firması Turyap'tır.
Franchise alanlarda aradığınız özellik nedir?
Franchise alanlarda ilk aradığımız özellik, e, adli ve ticari sicillerinin düzgün olmasıdır ve üniversite mezunu olmalarıdır. Bunun dışında bu işi yapabilecek yetenekte olup olmadıklarını inceliyoruz. Lokasyonlarının uygunluğunu inceliyoruz. Maddi durumlarının, e, bu işe uygun olup olmadığını inceliyoruz. Ondan sonra franchise veriyoruz.
Franchise giriş bedeliniz nedir peki?
Franchise giriş bedelimiz şehre göre sekiz bin dolarla yirmi iki bin dolar arasında değişiyor. İstanbul, Ankara, İzmir'de fiyatlarımız yirmi iki bin dolardır. Bu beş yıllık franchise bedelimizdir.
Marka hakkında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Duyamadım.
Marka hakkında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, gayrimenkul sektörü Türkiye'de her zaman önemini korumuştur. Gittikçe de daha önemli hale gelmektedir. Ee, çok güvenli bir sektördür. Tüm girişimcileri bekliyoruz.
Peki fuarı nasıl buldunuz? Nasıl geçiyor?
Fuar her sene daha, e, bir yoğunlaşıyor, ilgi daha, e, artıyor. Bu fuara katılmaktan memnunuz. Seneye gene yer alacağız.